Üroloji Kliniğinden operatör Doktor Kıvanç Cavıldak, mesane kanseri farkındalık ayı kapsamında yaptığı açıklamada bu sinsi hastalığın en yaygın belirtisinin ağrısız idrarda kan görülmesi olduğunu belirtti. Doktor Cavıldak, özellikle elli yaş üstü erkeklerin risk altında olduğunu ifade etti. Mesane kanseri elli yaş üstü bireylerde daha yaygın. Erkeklerde kadınlara göre üç dört kat daha fazla görülüyor. Boya, tekstil, petrol ve kauçuk sanayinde çalışanlar, kronik mesane enfeksiyonu geçirenlerle mesane kanseri öyküsü bulunanlar, daha önce radyoterapi görmüş hastalar en riskli gruplar arasında yer alıyor. En sık görülen belirti ağrısız şekilde idrarda kan görülmesi. Ancak bunun dışında da bazı uyarı işaretleri var. Sık idrara çıkma, idrar yaparken yanma veya ağrı, zayıf idrar akışı veya idrar yapmada zorluk, alt karın veya bel bölgesinde ağrı, ileri evrelerde iştahsızlık ve kilo kaybı gibi belirtiler ciddiye alınmalı ve mutlaka bir üroloji uzmanına başvurulmalı.